Merhaba arkadaşlar. Bugün akşam Türkiye, Almanya ve İngiltere'deki otomobil fiyatlarını karşılaştıracağız. Hem fiyatları nedir, hem alım gücü bakımından ne zaman anca bunlar asgari ücrette alınabilir. Türkiye'de asgari ücret 2825 lira. Daha önceden biliyorsunuz 2200 küsurdu. Oldukça yüksek bir zam oranı ile %30'lar civarında bir zam oranı ile 2825 liraya ulaştı. Peki Almanya'da asgari ücret ne kadar? Asgari ücret 1250 euro arkadaşlar. 1 euro yaklaşık 10 lira 14 kuruş. Yani ne kadar yapıyor? 12.500 lira civarında Türk parasına göre. Aynı şekilde İngiltere'deki asgari ücret de 1543 sterlin. İngiltere'de biliyorsunuz sterlin geçerli. Daha önce Avrupa Birliği'nin içindeydi. Fakat Brexit kararı ile İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı, ayrıldı. Türkiye'deki Dacia Sandero Comfort 1 Turbo 90 beygir gücünde 2021 model 0 kilometre. Fiyatı 189.000 Türk lirası. Evet, Dacia Sandero'nun belirtilen özellikteki fiyatı 189 Türk lirası. Peki Almanya'da ne kadar arkadaşlar? 11.690 euro anahtar teslim fiyatı. Ve bunun da bizim paramız ile karşılığı 118.536 lira. İngiltere'de ise 11.595 sterlin. Bizim Türk lirası olarak ise 135.422 lira. Burada çok acı bir durum söz konusu. Hem bizim asgari ücretimiz en düşük, hem de bizim ülkemizde otomobil fiyatı en yüksek. Yani adamların maaşları bize göre çok çok yüksek. 5 katı neredeyse. İngiltere'de 543 sterlin. Bunu da 12 ile çarptığımız zaman neredeyse 20 bin lira yapıyor. 12.500 lira Almanya'nın, 2825 lira bizim. Hem asgari ücrette en alt seviyede biziz, hem de otomobil fiyatlarında en pahalı biziz. Hem de aradaki fark öyle böyle değil. Yani kat be kat. Yani 12.500 lira yaklaşık bizim paramıza göre asgari ücret olarak Almanların asgari ücretleri bizim paramıza göre 5 kattan daha fazla neredeyse. Ve İngilizlerin de yaklaşık 7-8 katı bizden daha fazla asgari ücret olarak Türk lirasına tekabül eden paraları. Ve bu ülkelerin otomobil fiyatları bizim asgari ücretin 67 katına, 67 maaşı hiç yemeyecek, içmeyecek birisi anca bu aracı alabiliyor. Evet, 67 maaş karşılığında, 67 asgari ücret karşılığında Dacia Sandero'ya bir Türk işçisi, çalışanı anca ulaşabiliyor. Almanya'da bu 9 maaş karşılığında. İngiltere'ye baktığımız ise 7 maaşta, yani 7 ayda hiç yemese içmese bu sıfır arabayı alabiliyor. Bakın İngiltere 7, biz 67 maaş. 60 ay daha fazla çalışacak ki, yani 5 sene daha fazla çalışacak ki anca bu arabayı alsın, alabilsin bir Türk işçisi. Almanlar ise 9 maaş. Yani İngiltere'ye göre biz niye durumumuz kötü diyor Almanlar. Bizim onlara göre kötü değil, durumumuz köp kötü. Yani bildiğiniz gibi değil yani. Çok acı bir durum söz konusu. Hem dediğimiz gibi maaşlarımız, asgari ücretimiz onlara göre çok düşük. Hem bizim aldığımız araçların fiyatları muhteşem pahalı. Çok pahalı yani. Bildiğiniz gibi değil.
Yani adamlar hem yüksek maaş alıyor hem düşük araç ücreti onlar için geçerli. Kardeşim, madem Türkiye'de az maaş veriyorsun tamam da bu kadar yüksek ücretli bir araç fiyatı olabilir mi ya? Yaklaşık 200 bin lira. Adamın gözleri pörtlüyor bunu görünce. Böyle bir acımasızlık, böyle bir vicdansızlık olur mu? Vergi olsun. Yani diyelim ki mazotun, motorinin yani ücreti litre başına diyelim ki rafineriden çıkış fiyatı 2,5 lira. Hadi buna 25 kuruş, 50 kuruş koy. Hadi 1 lira koy üstüne. Ama %100'e yakın, hatta %100'ün üzerinde vergi konulur mu? Araçlar için de aynısı geçerli. Bu araçlar Türkiye'ye geldiği zaman normalde kaç liradır? 50, 60, hadi bilemedin 70 lira. Bunun üzerine 190 liraya satılıyor. Yani 100 küsur bin lira devlet vergi kesiyor bunlardan. Vergi alıyor. Ya kardeşim hadi %5, %10 neyse de %100'den fazla vergi alınır mı? Böyle bir şey olur mu? O zaman Türkiye'de niye kimse bir yerli ve milli araç üretsin? Yani sen yerli ve milli aracını üretsen bile bu kadar kar edemezsin ki. Aynı şey motorun için, mazot için, petrol için de geçerli. Niye Türkiye petrol üretsin ki? Çıkartmak için uğraşsın ki? Nasılsa İran'dan, Irak'tan, Rusya'dan gelen petrolün üzerine koy iki kat vergiyi, sat. Nasılsa millet buna mecbur. Nasılsa buna millet mahkum. Yani vatandaşı, milleti buna mecbur bırakmak. Efendim özeller olur, daha ucuza satar. Yani kim dışarıdan en uygun fiyatla dünyanın hangi ülkesi olursa olsun araç getirir ve üzerine de çok cüz'i vergiler konur. O zaman çok güzel araçlar, arabalar daha uygun fiyatlara. 70, 80, 90, hadi bilemedin 100 liraya en güzel araçlar alınır. Almanya'dakiler öyle, İngiltere'dekiler öyle, Amerika Birleşik Devletleri'ndekiler öyle, Japonya'dakiler öyle. Fakat niye bizde böyle? Niye bizde böyle pahalı?
Lütfen bu bütün partilerin gündeminde olması gereken bir konu. Türkiye'nin içine düşmüş olduğu açmazı bariz bir şekilde gösteren bir tablodur bu. Görmüş olduğunuz tablo. Lütfen buna bütün partiler bir çözüm bulmalı. Bunu halleden zaten iktidara talip olur. Yoksa böyle geldik, böyle gideriz. Allah sonumuzu hayretsin. Allah'a emanet.